Çözüm Rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere YouTube hak talebi nedir? Hak talebini nasıl kaldırırsınız? Onlardan biraz bahsedeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kanalımızdaki Minecraft videomuza hak talebi gelmiş durumda. Ee, hak talebi nedir? Ondan biraz bahsedelim. Bu arkadaşlar telif hakkı değil. Yani telif hakkı değil, hak talep ediyor. Mesela şu an şu on iki yirmi altı ile on beş on altı arasındaki geçen müzik yüzünden bize hak talebinde bulunuyor. Yani ya benimle parayı böl-, bölüş diyor ya da benim şarkımı kullanma diyor arkadaşlar. YouTube'da bize bunu belirtiyor. Yani başkasının şarkısını veya videosunu kısa da olsa videonuzda kullandınız. Hani ne yapacağınızı şuradan işlemler kısmından, e, bana söyle diyor arkadaşlar ve bu şekilde size bir ihtar veriyor. Dediğim gibi bu telif hakkı ihtarı değil, bu hak talebi. Yani bir talepte bulunuyor şu anda. O yüzden de videonuz para kazanmaya kapanıyor ve telif hakkı sahibine reklam geliri ödeniyor. Yani videodan kazandığınız parayı te-, ona veriyor arkadaşlar. Yani paylaşıyorsunuz geliri, öyle söyleyeyim. Bu şekilde yani YouTube sizden bir, bir şey bekliyor burada. Hangi işlemi seçeceksiniz? Yani belki de yanlışlıkla adam yap-, bunu yaptı. O itiraz da şuradan itiraz et seçeneğiyle edebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten eğer bir telif hakkı ihtarı aldıysanız şu şekilde şey hak talebi aldıysanız bu şekilde gelecek. Eğer ihtar aldıysanız kırmızı şekilde olur arkadaşlar ve şuralarda falan çıkıyor. Kırmızı şekilde olur ve üç, üçüncü ihtardan sonra kanalınız kapanır. Ama bunda kanala bir zararı yok. Zaten burada da belirtiyor arkadaşlar. Yani korkmanıza gerek yok diye şurada bakın kanalınız hak, e, etkilemiyor diyor. Sadece e, telif hakkı ihtar, şey, e, hak talebidir diyor. Telif hakkı ihtarı değildir diyor. Yani telif hakkı ihtarı aldığınız zaman bildiğiniz gibi bir hafta falan da video atamıyorsunuz. Öyle sınırlamalar geliyor ve üçüncü de kanalınız kapanıyor dediğim gibi. Şimdi biraz telif hak talebi nedir ondan biraz bahsedelim. Evet, hak talebi nedir? Telif hakkıyla korunan içerikleri barındıran bir video yüklediğiniz takdirde videonuz yani içerik e, kimliği, içerik e, sahibinin hak talebini alabilir diyor. Yani siz adamın mesela şarkısını alt plan olarak kendi orijinal özgün videonuza eklediniz ama onun şarkısını ona sormadan kullandığınız için o size e, telif atabilir. Ama mesela YouTube Studio'dan falan e, şarkı kullandıysanız arkadaşlar onların belli şeyleri oluyor. Onlar zaten telifsiz müzik oluyor ama normal mesela YouTube'daki telifsiz müziklerde böyle hatalar verebiliyor. Çünkü adam telifsiz müzik diye yazıyor veya beş sene dört sene telifsiz olarak sunuyor. Ondan sonra telifli yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden o telifsiz müziklerden de yiyebilirsiniz dediğim gibi. Onu da de ileride detaylı videolarını çekeceğim. Daha sağlıklı olacak. Gördüğünüz gibi yüklenen video işte içerik e, kimliği sistemimizdeki başka bir video ile ya da başka videonun bir kısmıyla eşleştiğinde bu hak talepleri otomatik olarak oluşturur. Zaten diyor biz otomatik olarak atıyoruz. Alt planda biz sizin e, bu videoyu mesela atıyorum yüzde otuzunu, yüzde kırkını veya altının şarkısını, videonun kendisini falan kullandıysanız otomatik olarak YouTube olarak zaten e, hak ihlal şeyini atıyoruz diyor arkadaşlar. Talebini, hak, hak talebini atıyoruz. Şimdi ne yapacaksınız diyor. Bunları zaten ben size göstereceğim. Mesela ciddi bir durumla karşılaştırmayayım, karşılaşmayayım. Karşılaşmazsınız çünkü bu hak talebi arkadaşlar. Dediğim gibi telif hakkı değil.
Hak talepleri genellikle YouTube kanalınızda başka birine ait içeriğinizi bulduğunuz anlamına gelir diyor işte. Telif hakkında içerikler diğer kullanıcılar tarafından tekrar kullanılıp kullanılacağına telif hakkı sahipleri karar verir. İçeriklerin YouTube videolarına kullanması genellikle söz konusu videoda reklam yayınlaması karşılığında izin verilir diyor. Yani e, tamam benim müziğimi kullanırsın veya işte benim videomu kullanırsın ama reklamın gelirini ben alırım diyor arkadaşlar. İşte telif hakkı sahipleri içeriklerini göstereceği uygulamaları veya web siteleri kısıtlayabilir diyor. Ee, ne yapmam lazım diyor. Zaten bunları göstereceğiz dediğim gibi. Evet, bu şekilde yani segmenti kırpabiliyorsunuz, şarkıyı değiştirebiliyorsunuz, şarkının sesini kapatabiliyorsunuz veya geliri paylaşmayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Veya siz böyle bir şey e, olduğunu düşünmüyorsanız, yani benim müziğim veya benim şeyim diyorsanız da hak talebine itiraz edebiliyorsunuz. Şimdi tekrardan içerik stüdyomuza geldik arkadaşlar. Telif hakkı aldıysanız dediğim gibi burada çıkıyor ve size mail olarak da söylüyor telif hakkı talebi aldınız diye. E, fakat şöyle de bakabilirsiniz. İçerik kısmına bastığınızda şurada filtreler kısmından telif hak taleplerine bastığınız zaman bu şekilde hangi videolarınızda telif varsa çıkıyor arkadaşlar. Hemen geliyoruz zaten. Şu hatta kontrol paneline tekrardan gelin. Buradan seçenekleri göstere basıyorsunuz arkadaşlar. Evet, zaten kanal etkisi etkilemiyor. Görünürlük her, yani videonuz falan kapanmıyor. Video falan e, devam ediyor şey yapmaya ama para kazanamıyorsunuz siz. Para kazanmaya uygun değil. Şimdi biz ne yapacağız? Ben videomun silinmesini istemiyorum. Zaten hani üç bin yedi yüz falan izlenen bir videomuz. Video silinsin istemiyorum. Yani üç dakikalık bir şey için videoyu silmeyeceğim. Zaten bir kere daha gelmiş. Bu arada bunlar da Minecraft'ın kendi orijinal müzikleri. Neden buna da geliyor onu da anlamış değilim. Şimdi ne yapacağız? Ya segmenti ben kırpacağım, ya şarkıyı değiştireceğim, ya şarkının sesini kapatacağım. Ben burada en sağlıklı olanı şarkının sesini kapatmasını zaten e, şey yapıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz de zaten ilk baştaki videolarımızda ben alt plana YouTube Studio'dan e, şarkıları kullanıyordum ama onları da vazgeçtim. Artık son yani yüz elli videodur falan şey yapmıyoruz. Bundan sonra da hiç altta falan müzik koymayacağım zaten. Şarkının sesini kapata basıyoruz. Şimdi iki tane bize seçenek söylüyor. Yani eğer konuşma falan varsa diyor ben sadece sesini mi kapatayım alttaki, yoksa komple ben oradaki mesela on iki yirmi beş ile on beş on beş arasındaki e, zamanda komple sesimi kapatayım diyor arkadaşlar. Ben kesin olsun diye bunu seçiyorum. Ha, siz eğer konuşmalı bir videoysanız altındaki sadece şarkıyı e, kapatmasını istiyorsanız bunu seçeceksiniz ama bunda da bazen sıkıntılar yaşayabiliyor veya sesiniz falan da bozulabiliyor. Ama fark etmiyor. Yine de onda da e, telif hak talebini e, kapatıyor arkadaşlar. O ihtarı da kaldırmış oluyor ama ben şu anda daha sağlıklı ve kesin olduğu için şarkı sesini tamamen kapata e, tikledim. Hatta şu sol tarafta da sesi kapatılmış video ön izle çıkıyor arkadaşlar. Buradan izleyip de bakabilirsiniz ama ben şu an önemli değil. Zaten direkt ambiyans videosu, konuşma vesaire yok. Şarkı sesini tamamen kapat tikli bir şekilde devam diyorum. Evet, tamamen kapatılmışsın mı diye son bir bize uyarı veriyor. Kapat diyorum.
Ve bu saatten sonra YouTube Studio kendisi otomatikman oradaki o alandaki o üç dakikalık bölümdeki veya iki buçuk dakikalık kaç dakikaydı şimdi hatırlamıyorum. O bölümü, e, şimdi şey yapacak, sesini kapatacak arkadaşlar. Sadece videom dönecek. Çünkü benim kendi, e, özgün videom, içeriğim kendi özgün videom, çalıntı falan değil. Sadece altındaki şarkıdan dolayı böyle bir sıkıntı olduğu için şimdi şarkının sesini kapatınca artık yine para kazanmaya uygun hale videom gelecek. E, şu anda bu işlemi yaptıktan sonra bekleyeceksiniz arkadaşlar. Hemen böyle iki dakikada olacak bir şey değil. Yine bir üç dört saat veya bir gün falan sürebiliyor tabii sizin videonuzun uzunluğuna veya telif hakkının uzunluğuna göre. Bu şekilde arkadaşlar buradan da çıkış yapabilirsiniz diye size zaten söylüyor. Hala şu anda telif hak talebi silinmiş değil. Çünkü, ee, şey olmadı arkadaşlar. Daha şarkının sesi kısılmadığı için, kapanmadığı için hala bizim burada ihtarımız devam ediyor. Ben şimdi videoyu kapatacağım. İhtar gittiği zaman da size göstereceğim arkadaşlar. Telif hak talebi gitmeden şunu da göstereyim size arkadaşlar. Sol taraftan içerik kısmına bastığınızda buradan telif hak taleplerini şöyle filtrelediğinizde, tekrardan filtreleyeyim ben. Bakın şöyle filtreliyoruz telif hak taleplerini ve bakın şu anda işleniyor diye burada çıkacak arkadaşlar. Yani o şarkıyı şu anda silmeye çalışıyor. Ee, veya, veya sizde iki üç tane varsa buradan da bir iki tane bulundu diye gösteriyor. Buradan ayrıntıları göstere basarak tekrardan o e, alana da gidebilirsiniz. Yani işlemleri yaptığımız alana da gidebilirsiniz. Bunu da göstermiş olayım. Şimdi videomuz bir işlensin. Para kazanmaya uygun hale gelsin. Tekrardan devam edeceğiz. Bir gün bekledik arkadaşlar ve ihtar kalktı gördüğünüz gibi. Artık para kazanması da açıldı videomuzun. Şuradan geliyoruz ve telif hak talepleri var mı diye tekrar kontrol ettiğimizde artık Minecraft videomuz çıkmıyor arkadaşlar. Zaten özgün bir videomuzdu. Bize ait bir videoydu. Artık böyle bir hata almayacağız. Böyle bir sıkıntı yaşamayacağız. Çünkü videonun sesini orada direkt kapattık. Şarkının sesini kapattık arkadaşlar. Bu şekildeydi. Siz de adımlarımızı takip ederek hak taleplerini kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, zaten YouTube eğitim videolarımıza devam edecek. Bildirimleri de açalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.